Çalışmasını yakından izliyoruz. Siyasete, okul özelliğine sahip gençlik kollarından başlayan C H P Parti Meclisi üyesi Canan Taşer her geçen gün tempo artırıyor. Bir kere, Büyükşehir ve ilçe belediyeleriyle parti örgütlerinin toplantı ve etkinliklerine her gün katılmaya, sürekli sahada olmaya özen gösteriyor. Genç yaşta, parti meclisi, ne ikinci kez seçilmenin motivasyonu ve kazandırdığı deneyimle Bursa siyasetinin geleceği adına umut veriyor. Nitekim, geçmiş dönem C H P İl Başkanı olarak görev yapanlardan Şahin Gençal'la birlikte ziyarete geldiğinde, C H P Parti Meclisi'nin Bursalı genç siyasetçisi Canan Taşer'e, sürekli sahada olduğu Bursa'nın durumunu sorduk. Genel gözlemini aktardı. Gerek Büyükşehir Belediyemiz, gerek C H P'li başkanlar tarafından yönetilen ilçe belediyelerimiz olsun ciddi başarı gösteriyorlar. Verdiği rakam çarpıcı. A K Parti'nin kendi yaptırdığı anketlerde de bu gözüküyor. Hatta, kaleleri gördükleri Osman Gazi Belediyesi'nden memnuniyet yüzde yetmişler çıkıyor. Ardından, aynı tablo Büyükşehir Belediyemiz ve tüm ilçe belediyelerimiz için de geçerli. Bursa halkı yapılan icraatları çok samimi şekilde sahipleniyor, dedi ve sahadaki gözlemini aktardı. Bursa'nın tüm sokaklarında gördüğümüz ortak bir problem var, vatandaş ekonomiden yana ağlıyor. Her mahallede, hatta her sokakta artık tencerenin kaynamadığını insanlarımız söylüyorlar. Devam etti. Ev kadını memnun değil, işveren memnun değil, işçi de memnun değil. Herkes çarkın dönmediğinin farkında. Değerlendirmesi şu. Özellikle kent lokantaları, Burfaş kafeler, genç kafeler gibi belediye başkanlarımızın yaptıkları ciddi karşılık buluyor. Bir gözlemi de şu. Eskiden ekonomik sıkıntı daha çok konuşuluyordu. Nilüfer bölgesi daha rahat olurdu. Şimdi artık Nilüfer dahil her yerde ekonominin durumu ve geçim sıkıntısı konuşuluyor. Taşer'den, sonuna kadar savunma sözü. Sohbetimizde, kurultay iddianamesini sorunca C H P Parti Meclisi üyesi Canan Taşer şunu söyledi. Delili olmayan iddianame, belediye başkanlarımıza, il başkanımıza, milletvekillerimize leke sıçratmak istiyorlar. Yorumu şu, parti içi karışıklık çıkarılıp, yıkılmaz son kale C H P'yi ortadan kaldırmak istiyorlar. Söz de verdi. Genel başkanımıza, il başkanımıza, belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize kefilim. Sonuna kadar savunmaya devam edeceğim. Canan Taşer, Özgür Özel'le C H P yüzde kırkı gördü, birinci parti oldu. Gündemde, C H P'nin son kurultayının iptal mi olacağı, kayyum mu atanacağı var, kurultayın olmamış kabul edilmesi halinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun kararı da tartışılıyor. Tartışmalara, genç siyasetçi C H P Parti Meclisi üyesi Canan Taşer şöyle yaklaştı. seksen bir il başkanı, önceki genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile önceki tüm genel başkanlarımıza birlik ve beraberlik çağrısı yaptılar. Şuna işaret etti. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğinde değişimi başardık. kırk yedi yıl sonra C H P birinci parti oldu, anketlerde yüzde kırkı gördü.
Bu noktada, lider değişimi olur mu? Sorumuza şu cevabı verdi. Sayın Özel liderliğinde bu kadar başarılı ilerlerken, seçilmiş tüm kurullarda tüm önceki dönem genel başkanlarımızın da bu başarının arkasında durarak birlik ve beraberlik göstereceklerini ümit ediyoruz. Şunu da ekledi. Özgür Özel liderliğinde izleyeceğimiz bazı yollar var aklımızda. A K Parti Osman Gazi'ye Cem Vakfı ziyareti. Alevi vatandaşların oruçlu oldukları Muharrem ayı başında, Bursa siyaseti için önemli bir ziyaret gerçekleşti. O da, Bursa Cem Vakfı Başkanı Cumali Karakavak, I N A K Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş ve Alevi Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Zengi ziyaretinde yaşandı. Kurtuluş ziyareti, toplumun birlik ve beraberliğini sivil toplum kuruluşları da katkı sunmalı, diyerek yorumladı. Zeytinliklerin yanmasına üzüldük, evlerin kurtulmasına da sevindik. Gazetede, C H P Parti Meclisi üyesi Canan Taşer le sohbetimiz sırasında arayan, rahmetli Necip Karışman'ı eşi Şükran Karışman büyüğümüz, İsmetiye'de ormanlık alanda başlayan yangın evlerin kapısına kadar gelmiş dediğinde bizim de içimiz yandı. Sonrasında, fotoğraflara bakarken, tepeden aşağı ve evlerin çatılarına doğru inen alevleri görünce içimizin sızlamasının ötesinde duygular yaşadık. Yakın geçmişte, bereketli topraklarıyla Ova köyü olan İsmetiye günümüzde merkezin kenarındaki bir mahalleye dönüştü ve yerleşim konumları değişti. Öncelikle, İsmetiye ve İsmetiyeli hemşerilerimize, geçmiş olsun, dileklerimizi iletiyoruz. Ormanlık ve zeytinlik alanların yanmasına üzülürken, alevlerin gelip dayandığı evlerin kurtarılmasına sevindik. Gerçekten geçmiş olsun. Böylesine korkutan yangınlar bir daha yaşanmasın. Herkes döndü, Kızılay yardıma devam. iki nokta beş yıl geçti. Kahramanmaraş merkezli depremde on bir ilimiz yıkıldı, canlar kaybedildi. İlk günler, toplumsal duyarlılığımızla deprem bölgesi illerine yoğun yardım gitti. Şimdilerde evleri yıkılan ailelere konut inşaatları devam ediyor. Gerçi, sivil toplum örgütlerinin çoğu döndü ama bazıları topluma desteğe devam ediyor. Bursa Kızılay'da, Hatay'da açtığı sevgi çarşısıyla bu desteği sürdürüyor.